Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Uzun süre oldu, video çekmiyoruz. Bugün pazar 15 Mayıs 2022. Şöyle kısa bir video yapalım istedim. Öncelikle Green Card kazanan arkadaşlara bundan sonraki hayatlarında başarılar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bir an önce yeni bir ülkeye hızlı bir şekilde adapte olup hızlı bir şekilde de başarılı olursunuz. Şimdi şöyle bir benzin almaya geldik. Hem bu arada burada Amerika'da benzin fiyatları ne duruma geldi? Yani Amerika'da derken tabii eyalet eyalet benzin fiyatları değişiyor. Özellikle Texas için fiyatlar ne durumda onlara bir bakacağız. Onları size bir göstereceğim. Benzinim şu anda hemen hemen var ama az. Ne kadar diyor? 74 mil daha gidebilirsin diyor. Ama biz yine de benzinimizi dolduralım bugün pazar gününden. Şöyle arabamızı park edelim. Biraz daha geriye alalım ki kapımız açılabilsin. Hadi bakalım bir benzin alalım. Bakalım ne ödeyeceğiz? Kaç para ödeyeceğiz? Ona bir bakalım. Ondan sonra da sohbetimize devam edelim. Şöyle gel bakalım sen de. Şuraya şunu yerleştirelim. Kredi kartımızı çıkartalım. Bu arada nasıl benzin alıyoruz? Kredi kartımızı yerleştiriyoruz. Diyor ki kartı çıkartın. Kartımızı çıkartıyoruz. Bunu da gösteriyorum ki buraya gelecek olan arkadaşlar için. Sonra zip kodumuzu giriyoruz. Bizden kart onayı için zip kodu istiyor mutlaka. Arabayı yıkatmak istiyor musunuz? Hayır, istemiyoruz. Herhangi bir elektrik koyacak mıyız? Hayır, koymayacağız. Fiş istiyor muyuz? Hayır, istemiyoruz. Lift nozzle diyor. Alıyoruz. Seçin diyor.
Seçiyoruz. Hangi gazı, benzini alacağımızı ve başlıyoruz. Şurada altta tırnak var. Çekiyoruz. Parmağımızla ittiriyoruz ve dolmasını bekliyoruz. Bakalım. Şu anda fiyat 3.979. Galonu tabii bu. Yani yaklaşık ortalama litresi de 1 dolara geliyor arkadaşlar. Bakalım doldursun. Ne kadarlık bir gaz alacağız, onu göreceğiz. Yani burada ortalama yaklaşık olarak 1 dolara geldiğine göre şöyle düşünmek lazım. Türk lirasına çevirdiğinizde de yaklaşık hani 15-16 lira arasında litresine averajla denk geliyor. Almanya'da bu herhalde bildiğim kadarıyla 2 euro civarında. Ama Texas'ta şu anda hala 1 dolarlar civarında. Bu da 15-16 lira civarında. 16 lira diyelim biz. Neydi? Fiyata bir daha bakalım. Galon fiyatı bu tabii. 3.979. Herhalde bir galon 3.6 vesaire olsa 1 dolar 10 sent falan diyebiliriz. Bunu da çarptığımız zaman 15,5 desek %10 da oradan koysak 15, 16, 17 liraya falan geliyor aslında. Şöyle kontrol edelim. Bakalım sonuçta ne kadar ödeyeceğiz. Ya biliyorsunuz genel olarak bir enflasyondan, bir hayat pahalılığından bahsediliyor Amerika'da. Hem bu yeni yeni gelecekler için bir bilgi olsun. Hem de Türkiye'de bunu merak edenler için işte önce bir benzin fiyatı ne kadar? İşin açıkçası gıda fiyatlarında evet 14.976 galon, dolarda 59.59. Devam edelim. Biz biraz daha dolduralım. Türkiye'den alışkanlık, sallayacağız biraz, havasını alacağız, biraz daha basacağız. Şöyle devam edelim. Bu kadar yeter. Evet, bunu da yerleştirelim yerine. İşlemimiz tamamlandı. Kapağımızı da kapatalım paşa paşa.
Evet, thank you. Ya ben genelde benzinimi hepten alıyorum. Burası daha ucuz. Sizin de aklınızda olsun, HEB diyelim. Buradan alırsanız eğer daha uygun fiyata alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi benzinimizi aldık. Bugün pazar, evimize gidelim. Yavaş yavaş dinlenelim. Yarın yine çalışmaya başlayacağız. Hayat burada devam edecek. Şimdi yeni gelecek, önce tabii şeyi de söylemek lazım. Kazanamayan, çok buraya gelmek isteyen ama maalesef kazanamayan arkadaşlar umutlarını kaybetmesinler. Her sene bu başvuru var zaten biliyorsunuz. Devam etsinler bence bu çekilişlere katılmaya. Bir şekilde çünkü yani ben de mesela ilk sene başvurduğumda ben de kazanamadım ama ikinci sene nasip oldu diyelim ve kazandım. Dolayısıyla da bunu her sene denemekte bence fayda var. Ama gerçekten eğer burada yaşamak istiyorsanız, yani şunu yapmayın, hani ya bir şansımı deneyeyim çıkarsa bakarız moduna girmeyin. Çünkü buraya gelmek isteyen, gerçekten burada yaşamak isteyen insanlar var. En azından bunların şanslarını azaltmayın. Bir de yani şunu söylüyorum, her ülkenin kendine has bir takım zorlukları var arkadaşlar. Yani bazı arkadaşlarımız işte Türkiye çok kötü, Türkiye çok kötü, Türkiye şöyle, Türkiye böyle diyorsunuz. Ama her ülkenin kendine göre bir takım artıları, bir takım eksileri var. Tabii diyeceksiniz ki şimdi yani bundan kötüsü ne olabilir? Yani Amerika veya Türkiye veya Almanya arasında bir ayrım yapmıyorum ama şunu söylemeye çalışıyorum aslında, şunu anlatmaya çalışıyorum. Mutlak suretle her ülkenin kendine has bir takım zorlukları var. Ve gerçekten entegre olmanız, yeni geldiğiniz yeni yaşama entegre olmanız bir süreç alacaktır. Bu süreç içerisinde beklentilerinizi lütfen çok fazla yüksek tutmayın. Birincisi bu çok önemli bir detay. İkincisi yani bu başvuruları yapıyorsunuz, kazanıyorsunuz, tamam eyvallah ama mutlaka bir altyapınız olsun. En azından biraz İngilizceniz olsun. Bir iletişim kurmak için, bir yerlerde gidip çalışabilmek için, bir şeyleri yani birileriyle anlaşabilmek için İngilizcenizin olması şart. Yoksa burada herhangi bir ülkeye gittiğinizde, bu sadece Amerika'da değil, yani Almanya'da, Fransa'ya da ya da başka bir yere de gitseniz oradaki Türk komüniteleriyle Bir şekilde irtibata geçmek durumunda kalacaksınız. Böyle olduğu zaman da inanın bana özellikle para konusunda veya iş konusunda sıkıntı yaşamanız mümkün. Ama biraz İngilizceniz olursa, İngilizcenizi biraz geliştirirseniz yaşadığınız toplumun içerisinde hızlı bir şekilde entegre olup o ülkenin şartlarına göre uygun şartlarda yaşayabilme şansına sahip olursunuz. Dolayısıyla da buna lütfen dikkat edin. Yani en azından bir altyapınız olsun, bir İngilizceniz olsun. Özellikle bu Startup Amerika'da yaşamla ilgili, ilk başlangıçla ilgili daha önce bir video paylaşmıştım. Bunu bakarsanız benim video listemde mutlaka bulacaksınız. Bu startup, yani bu startup cost'u, bu başlangıç cost'unu mutlaka ayarlayın. Hadi gençsiniz, evli değilsiniz, teksiniz, belki şartlar biraz daha sizin için olumlu gibi gözükebilir. Ama evliyseniz, çocuğunuz varsa vesaire ise yani o zaman biraz daha işler farklılık gösterecek. Yani farklılıklarla karşılaşacaksınız. Çünkü daha doğrusu maliyet farklılıklarıyla karşılaşacaksınız. Yani bir genç için buraya geldiğinde hani hadi diyelim hızlıca paylaşımlı bir oda buldu vesaire. İşte bir tane yatak aldı en azından, yattı üzerinde, uyudu, kalktı ve çalışmaya hızlı da bir iş bulduğunu varsayalım ki özellikle buraya geldiğinizde Green Card'ınızın elinize ulaşması vesaire gibi işlemler yine bir en az bir ay, 1,5 ayınızı alacak. Çalışma izni, yani Social Security Number dediğimiz bu sosyal güvenlik numaranızın elinize geçmesi. Çünkü bu geçmeden herhangi bir şekilde bir yerlerde çalışabilmeniz çok zor. Bütün bunların elinize geçmesi bir ay, 1,5 aylık bir süreç alacak. Belki daha erken olacak, bilemiyorum. Bazıları daha şanslı olabilir. Ama mutlaka bu süreci geçirebileceğiniz cebinizde bir paranızın olması gerekiyor. Uçak parasıydı, başvuruydu. İlk başta işte laboratuvara vereceğiniz, daha doğrusu işte bu doktor için, aşı için vesaire için vereceğiniz para, green card parası, işte uçak parası, buraya geldiğiniz bir ev parası vesaire dediğiniz zaman bunlar bir meblağ yapıyor. Yani eğer zaten kendi cebinizde veya bulabileceğinize emin değilseniz bu paraları neden başvuruyorsunuz buraya gelemeyeceksiniz? Bu da çok önemli. Ve unutmayın, yeni bir ülkeye, yeni bir dünyaya geliyorsunuz. Tamamen bambaşka, kendi yaşadığınız ortamın dışında bir yerde yaşayacaksınız. Hele tanıdığınız yoksa, bildiğiniz birileri yoksa burada, akrabanız vesaire, arkadaşınız gibi, Yani gerçekten çok zor olacaktır. Yani tabii ki herkes başvursun, yani Green Card çıksın vesaire ama inanın hele şu doların Türkiye'deki bu artışından sonra yani minimum yani bu benzin fiyatları, doların fiyatının artmasından sonra gerçekten yani minimum işte 10 bin dolarla hadi buraya geldiğinizi varsayalım. 150-160 bin TL gibi bir paraya tekabül ediyor. Burada anlatmaya çalıştığım şu, sakın yanlış anlaşılmasın. Tabii ki herkes başvursun. Ama ne olur bunları önce bir düşünün. Gerçekten bunları karşılayabilecek misiniz? Yoksa burada gerçekten sıkıntı yaşarsınız. Bakın hiç kimse burada, herkesin zamanı değerli. Buraya Amerika'ya geldiğiniz zaman şunu anlıyorsunuz. Zaman para. Yani çalışmadığınız her gün bir para kaybettiğinizi düşünerek yaşıyorsunuz. Böyle böyle bakın olaya. Dolayısıyla da önerim bunları afford edebilecek, karşılayabilecek insanlara başvuru yapmaları ve gerçekten onların bunu kazanabilmeleri. Aksi takdirde yoksa buraya gelemedikten sonra bu başvuruyu yapıp kazansanız dahi yani işin sonucunda gelmek isteyen insanların önünü tıkamaya başlıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, böyle bir kısa bir video yapayım dedim. Dediğim gibi kazanan arkadaşlara bol şanslar diliyorum. İnşallah burada bir şekilde hızlı bir şekilde adapte olup beklentilerine hızlı bir şekilde kavuşurlar. Kazanamayanlara ise mutlaka tekrar yeniden deneyin. Önümüzdeki sene takip edin. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıkla kalın ama mutlaka Atatürk'le kalın. Kendinize iyi bakın.